Şimdi yeniden sizin kitaba dönüyorum, aynı başlığa Osmanlı'da devşirme. Diyorsunuz ki devşirme heyeti, devşirme emini ve katipleri denen ilmi kıyafet, yani fizyognomi dediğimiz dala vukufu olan, çocukların vasıflarını anlayan ve hakikaten de bu konuda ehil olan, dürüstlüğüyle tanınan kimselerden oluşur.
Evet. Bir tuhaf şekilde simadan anlıyor.
Nasıl yapıyorlar onu?
Sen de baksan anlarsın şimdi bu dersin. Biraz bazen faşizan dediğimiz kişiye giriyor ya, hani bazı cezacılar vardır mesela, bu çoluk çocuk için mevzu bahis olamaz tabii. Bu suçlu der, Lombroso ekolü değil mi? Doğuştan suçlu diye bir tabiri var. Fizyonomisine vurmuştur. Ama tabii fizyonomi önemli bir şey. Bir adamın kabalığı, cehaleti, gaddar olabilirliği, yani yetişme tarzı itibariyle hepsi görülür. Yani görülebilir. İşte onlar artık çok insan incelemişler demek ki. Ona ilmi kıyafet deniyor, fizyonomi meselesine. Ve ona göre yararlanıyorlar. Bir takım şeyleri biliyor onlar. Etrafta gezdikleri, çocuk devşirdikleri yerin adetlerini biliyor.
Hmm.
Öyle çok büyük bir zulüm değil o. Yani bazı yerlerde millet devşirmeyi kendi veriyor. Bundan başka yani 2-3 bin kişi topluyorlar 5-6 senede bir. Yani
Hmm.
her yerden de değil yani. Oradan alıyor, oradan alıyor falan. Ve çıkan insanlar çok büyük tipler çıkmış. İnsanlarını falan unutmayan var, unutan var.
Hmm.
Fakat unutmayın ki ruhban ailelerinden çıkan ve ikna yoluyla alınan, yani babası falan bölgenin metropoliti bilmem nesi falan, papazlar evlenebilir çünkü. İkna edilmiş veya iyi ailelerden bunun istikbali olur diye ve olmuş. Yani çok Sokullu öyle bir çocuk yani Sokoloviç ailesinden ikna edilmişler, verilmişler.
Mesela Sokullu öyle bir çocuk değil mi? Hmm. Hı hı.
Hakikaten muhteşem bir adam yani. Çok. 3 tane ünvanı vardır biliyorsun. Sokullu diye geldiği yeri söyler.
Biri uzun.
Tavil Mehmet Paşa.
Ha.
Suikastla gittiği için de Şehit Mehmet Paşa'dır. Yani şeydeki Sultanahmet'in altında Kadırga'daki cami öyle Şehit Mehmet Paşa Camii denir onun.
O da herhalde ailesini unutmayan bir çocuk. Çünkü sonra bütün aile onları da belli bir yerlere koyuyor.
Ay, unutmak o, bazıları unutmuyor hiç öyle şey. Çok daha cahil ve çok daha fakir bölgeden küçükken devşirilenler var. Mesela Ayas Paşa, semtin adı o, iyi bir general.
Hmm.
Ve yalın ayak geziyormuş zavallı. Kışın ortasında ayakkabısı yok, çarığı yok. Bir zavallı kadın buna merhamet etmiş, buna bir çift böyle papuç vermiş. Bu bunu giymiş şükranla saklamış ve sonunda çarıkların içine altınları doldurup kadına yolluyor.
Ya.
Kendisi bilmem nereye geldikten sonra.
O kadını unutmamış ve buldurmuş.
Köyünü biliyor tabii şeyin.
Tabii.
Eski kültürü bilenler var fakat onu geçenler var. Şimdi bu çocukların Türkçesi basit acemi olan olarak ayrılmışsa civardaki Bursa Hüdavendigar vilayeti köyleridir. Orada din öğrenir, orada dil öğrenir.
Hmm.
Yani kendi gibi mütevazi bir muhitte bu. Çok enteresan.
Enteresan hakikaten.
Ama bazıları çok akıllı ve parlak görünür. Enderun'a alınır. İki kademe Enderun var.
Hmm.
Edirne, Bursa var. Edirne var. Bir tanesi hangisi? Galatasaray. Bugünkü Galatasaray'la ilgisi yok ama oradaki o Galatasaray'ı. Ve oradan çıkanlar çok parlakların içinden Topkapı'daki bir saray Hümayun'un Enderun'una alınanlar var.
Hmm. Bir de onlar fiziksel olarak da güzellerini seçiyorlar değil mi?
Tabii efendim.
Hem zeki hem güzel. Ha.
Şimdi alay var, geçiyor böyle mesela, bayılıyor. Bütün ecnebiler hep alay resmi çizilir seyahat kitaplarında.
Hmm. Boylu poslu filan.
Ya boylu poslu kıyafet mükemmel. Yani bu şey Enderunlu takımının yaşadığı yere hiç özenmeyin. Yani 20 kişi bir koğuşta yatıyor, 40 kişi bir koğuşta yatıyor.
Hmm.
Şey devlet okullarının şeysi gibi yani koğuşu gibi, yatılı gibi.
Yatılı okul gibi.
Fakat kıyafet dedil miydi iş değişiyor tabii. Ve ondan insanların karşısına çıkıyorlar. O peyklerin tuğları falan. Bir Bektaşi fıkrası var işte, padişahımızın kulları demişler. Tövbe demiş ki ya bir kul kendi kulunun şu haline bak, bir de bunun kullarına bak. Yani o meşhurdur.
Hı hı.
Böyle bir şey halde gidiyor yani bir alay halinde gidiyorlar. Epate ediyor milleti, büyülüyor.
Hmm.
Hele bütün halkı ve ecnebileri falan yani o alayı seyretmeyip, görmeyip de resmini çizmeyen, tarif etmeyen adam yok. Çok enteresan.
Yalnız bunlara zannediyorum bir husumet duyanlar da varmış, böyle saray faresi filan diyenler.
Kim? Saray faresi kendileri diyor. Yeniçeriliğe ayrılanlar Enderun'daki okumuş yazmışa diyor saray faresi.
Ha. Kıskançlıktan.
Kıskançlıktan tabii yani işte bir herhangi bir ortaokullunun aynı ocaktan gelmeler düşün öbürüne laf atması gibi saray faresi diye.
Peki mesela Enderun'u düşündüğümüz zaman orada nasıl bir hayat var? Aldı çocuğu, en iyilerini.
Gayet sıkı, disiplinli bir hayat var. Öyle bazılarının dediği gibi yok bilmem ne eğlence olanı falan saçma sapan laflar bunlar.
Ha.
Hiç o tip bir ilişki o zümreyle kurulmaz. Gayet sıkı bir hayat var.
Herkes bir kere işte belirli bir koğuşta yatar. Koğuşun bir şık yeri vardır böyle balkon gibi. Orada koğuşun ağası, Enderun reisi oturur.
Hı.
Has oda başınınki çok iyidir tabii. Ve erken kalkarlar ezanla. İktiza eden daha evvel kalkar, boy abdesti ihtiyacı olan alır. Çünkü Kur'an tilaveti var, namaz var. Onlar hep öğretiliyor.
Hı.
Ondan sonra işte vaaz falan, günlük işler ve eğitim çok değişik dallarda. İsteyen matematikle çok uğraşır, İsteyen resimle, hatla, minyatürle. Ama spor herkes yapar, bazıları daha çok yapar.
Hı.
Efendim bazısı da oturur bayağı orada, yani şeyden, Enderun'dan gelen devşirmelerin içinde kazaskerliğe çıkanlar var. O kadar ilim öğrenmiş yani, şer'i ilimleri. Zanaatlar öğrenirler. Zaten padişahlar da öğrenir. Ve ilk zamanlar padişah çocukları, şehzadeler onlarla birlikte eğitim görürdü. Onun için böyle lisan falan bilen var. Mesela Fatih Sultan Mehmet İtalyanca herhalde ambasadörlerden öğrenmedi. O tip temas iyi değil çünkü.
Hı.
Venedik balyosundan falan. İşte oraya gelip giden o devir devşirmelerden öğrendiği ve geliştirdiği belli bir. Sonra tabii en asılı eski Yunanca biliyor yeniden falan.
Hı.
Yani kitapları okumuş, ben bunu efsane zannediyordum. Müdürlüğüm zamanında baktım yani kullandığı zaten böyle atlas falan çok önemli bir eser. Bazı İlyadaları falan okuyor yani, meraklı böyle dünya tarihine.
Hı.
Onları işte o lisanlar öyle öğreniliyor. Mesela şey Çağatayca biliyor. Nereden bilecek ya?
Ya evet.
Bugün Türkologların arasında Uygurca bilen var mı? İkinci Bayezid öyle işte.
Neden Çağatayca'ya ilgi duymuş?
Adam şey işte Çağatay edebiyatı büyük şairleri bilmem nesi olan değil mi o zaman?
Hı.
Tefekkür erbabı olanlar var içinde. Hepsi Arapça yazmıyor onların değil mi? Orta Asya'dan gelen. Bayezid çok okuyor onları, ikinci Bayezid talebe. Yani biliyor dilleri.
Hı.
Bayağı bugün Uygurca, Çağatayca uzmanları gibi bildiği açık kitaplarından görülüyor. Fazla derinleşmek istemem, mukayeseli tetkik yapmadım ama belli ki biliyor. Bunlar bir şey bilirler. Yani zanaat öğrenirler. Bu hep devam etmiş.